Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Yusuf'la birlikte yine video çekiyoruz. Bu sefer Brawl Stars oynuyoruz.
Selam. Selam aleyküm baba. Ben geldim.
<laughs> Yine o geldi yine ama yine.
Hadi başla.
Tamam anne.
Hadi başla.
Arkadaşlar hazırlarım. Tamam, başlıyoruz.
Başla.
Başladı.
Herkese anlatacağız.
Tamam. Şimdi <laughs> Yusuf yine delirdi. Normalde böyle değil ama.
Herkese anlatacağız.
Hadi başlayalım.
O ne la, beleş mi? Oyun kasıyor.
Buradasın sen.
Bunları diziyorum.
Ben niye bu kadar yavaş? Aha, buldum birini. Öldün sen.
Abla bokun. Abi oha, öldü sen. Anne.
Ya. Yusuf tek kaldı.
Anne.
<laughs>
O kelebek.
En diplere gir. Ya en dip, en dip. Oha.
Kaçamıyorum ki.
Yuh. Daha yeni bismillah.
Baba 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 baba. Burada internet çekmiyor ki adam.
Hı?
Burada internet adam gibi çekmiyor ki.
Gelemiyorum 2 saattir.
Anne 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 anne. Anne anne anne.
Geldim geldim, dur. Heh, geldim.
Vurmayı biliyor.
He, biliyorum.
Oho.
O çok güçlü, ne yapayım ben?
Bunlar kafesi.
Gel lan buraya anne. Gel.
Ya ben de senin gibi karakteri olayım. Ondan sonra yine yapalım.
Düksün. Gelin lan. Hepiniz ben tek. Üç numara.
Ya 2 dakikadır dedi oğlum ya.
Belef.
Beleş ne ya? 10 canı var oğlum bunun. Ölmez ölmez Yusuf, kaç.
Ördek
An.
Oralar niye öyle oldu ki?
Adam ölecek ya.
Köpeği de sen.
Ölüyordum Yusuf. Niye orada <laughs> bekliyorsun? Sen.
Aa, koş.
Ha, burada bekle.
Lan oğlum. Ya gel başka yere geçecek, burada tek çekmiyor.
Ya.
Başka yere geçecek, burada tek çek.
Kaybettik ya. Hadi yüze bak. Senin gibi karakteri olayım, dur.
Salı olacağım ben.
Hangisi mi oldu? Ha, bunu mu?
Yok.
Dur ben de karakter değişeyim. Hangisi daha güçlü?
Sende Willow varmış lan. Willow güzel.
Soğanı üzüm hazırlıyorum.
Efendim ben gidiyorum.
Bu da var. Tamam. Güçlendireyim. Ne kadar güçlendirebiliyorsam.
Ben de bunlara
Bu kadar. Yusuf da bu. Şu.
Şimdi bütün insanlar şuraya
Daha güzelleri var.
Doktor Edgar.
Evet.
39 yok 79 taşı almıştım.
Benim 79 taşım yok canım. 10 taşım var benim.
Aga be.
Aga be. <laughs> Aa dur değiştirmedim dur. Bekle bir. Seçelim.
Ha? O kadar bayağı yüksek.
<laughs>
ve yaptım. Hayır ya.
Bunu da.
Şu saati çıkarıyor.
Yemek yiyecekler. Ondan sonra toplayacağız.
Saat kaç?
Al. Gereksiz olanları al.
11:50.
Bunlar da şey
Tamam. Bu ne? Tamam.
Pasla.
Oldum. Başladım.
Pasla.
Pasladım.
Pasta.
<laughs> Seninkisi hemen 100 oluyor. Benimkisi olmuyor. Oldu. Ha buraya gelince mi?
Gel benim yanıma.
Oo bana bak.
O ne?
Yusuf biz ikimiz miyiz sadece?
Evet.
Niye?
Kaç kişi olalım ki?
Yusuf. Biz de olsak çok iyi olur. Ben de canım ya. Ben
Aha ikimiz
ya öldüm. 14 saniye oha.
Anne vallahi abi ben bir şey yapmadım.
Öldüm. Ay.
Ya internet çerçeve.
Ben herhalde ki burada çok duramayacağım. Ben de çıkalım. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Ama arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sen de Yusuf bir şey diyor musun?
Abone olun, like at, bye bye.
Bye bye.